Merhaba arkadaşlar, ben Merve ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma ve biz çıktık dolaşacağız, değil mi? Şimdi evden çıktık bu arada. Annemle birkaç dükkana gideceğiz. Mağazaları dolaşacağız. Son günlerimiz, son birkaç günümüz kaldı. Onun için de dedik eksiklerimiz var. Evet, Ensar'ın da eksiği var. Maması bitmiş. Benim bir terziye gitmem lazım. Pantolon almıştım buradan. O kısalacak. Kuşadası AVM'nin içinde terzi varmış bu arada. Biz hiç görmedik. Oraya hemen gideceğiz. Terzilik eşyalarımızı vereceğiz. Daha doğrusu ben işte tek bir pantolonumu vereceğim. Ondan sonra ne yapacağız? Bir file market var. Orayı ben daha hiç girmemiştim. Buradaki de acayip büyük ama ne olduğunu bilmiyoruz. Onun için bir oraya girelim. Benim tahminim büyük ihtimal süpermarket gibi bir şey. Evet, kahkaha atıyorsun. Aynen. Bu arada çok sıcak. Bugün yarın 41 dereceye kadar çıkacakmış. Hava hissedilen hatta 50 dereceden fazla olacakmış. Onun için belki bugün veya yarın denize de gitmeyi düşünüyoruz. Birazcık son kez bir denizi görelim diye. Bu arada Ensar'ın kafasında konak gibi bir şeyler vardı. Böyle kafa derisindeki kepek diyelim. 2-3 kere denize girdi. İyicene böyle, yani iyice derken hafifçene böyle ovaladım kafasını. Ondan beri hepsi döküldü gitti. Yani gerçekten deniz tuzu çok iyi geldi. Şimdi annemi bekliyorum. Ondan sonra gidiyoruz. Bay bay yap bir. Hadi bir bay bay yap. Ya. <laughs> Evet, annem de geldi şimdi. Bindik gidiyoruz yani. Daha doğrusu geldi derken dışarıda. Ve gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi alışveriş merkezine geldim. Hemen terzilik eşyalarımı bıraktım. Ensar bu arada arabada uyumuştu. Onun için o annemle şu an arabada. Ama o kadar bir sıcaklık var ki şu an acele ediyorum pişmesinler diye. Çünkü arabayı kapatmıştım. Keşke klimasını açık bıraksaydım. Neyse, terzilik işimi hallettim. Bu arada kemerim vardı delinecek. Buradaki bir tane dükkana sordum. Sağ olsunlar ücretsiz verdiler. Evet, şimdi arabaya geçiyoruz. Şu an kameramı açık unutmuşum AVM'den fileye gelene kadar. Kameram resmen sıcaktan patlamak üzere. Onun için şu an telefonla kayıt yapıyorum. Evet, bu arada file böyle gördüğünüz Migros gibi bir yermiş. Biz bilmiyorduk. Denizde de yok galiba file, var mı bilmiyorum da biz hiç görmedik. Böyle bildiğiniz süpermarketmiş yani. Burada şu an ejder meyvesi gördüm. Bizim orada bu 3-4 euro falan ve burada 2 euro bile değil. Gerçekten çok uygun. Bu Sleepy'nin burada çok reklamını yapıyorlar bu arada. Bu ıslak mendillerden aldım. Bütün yüzeyleri bunlarla siliyorlarmış. İşte cam yüzeyleri, masa, tezgah. Bundan 2 paket aldım. Deneyeceğim. Beğenirsem bir dahaki geldiğimde <laughs> doldururum.
Evet, biz şimdi eve geldik. Tahminimizden biraz hızlı oldu çünkü dediğim gibi dükkan bayağı küçüktü ve sadece yeme içme vardı. Dolaştık ettik geldik. Acayip sıcak çöktü zaten, saat şu an 12.30. Yavaştan sıcaklar da başladı. Şimdi bir Ensar'ı uyutmaya çalışıyor annem. Eğer uyumayacak olursa da direkt denize geçeceğiz. Uyuyacak olursa da uyandıktan sonra denize geçeceğiz. Bugün yarın çok sıcak olduğu için bugün yarın denize gitmeyi düşünüyoruz. Son 3-4 günümüz, onun için onların tadını çıkaralım diyoruz. Sonra gerçekten koskocaman tatili bitirdik. Yani nasıl bitti hiç anlamadım. Bayağı hızlı geçti. Ne öğrendi bir gösterelim mi? Hadi. Kamera olunca yapmıyor. Hadi Ensar. Ya biz şimdi meyvemizi yedik. Çorba yaptım şimdi Ensar'a. Kabak, havuç, patates. Haşlanıyor. Ama bu sefer pürelemeyeceğim. Çünkü dediğim gibi çok püreli yiyor. Bu sefer sadece çatalla ezip vereceğim. Kesin yemeyecek yine. <laughs> Ama olsun, yine deneyeceğim. En kötü ihtimal yine püreleriz. Ama sırf iyicene kaşıkla ezip vermek istiyorum. Tamam mı? Olur mu? Ensar'a bu arada mama hazırlarken aklıma geldi. Hemen biraz çekeyim diye. Şu an resmen kendimi sanki tekrardan Ensar 4 aylık da ek gıdaya başlamış gibi hissediyorum. Çünkü sebzelerimi haşladım ve tek tek şu an ezip tek tek vereceğim. Hemen bir kısa göstereyim. Böyle şu an tenceremde haşladım. Burada patates, kabak ve havuç var. Tek tek çıkarıyorum. Kabak, havuç ve azıcık patates. Çatalla böyle ezeceğim ve tek tek böyle bir vereceğim. Birazcık parçalı pütürlü olsun diye. Umarım böyle sever ve yer. Burada patates falan da verdiğim için zeytinyağı ekleyeceğim. Normalde ben zeytinyağı falan eklemiyorum ve genelinde de hemen hemen fazla eklemedim şimdiye kadar. Ensar maşallah ek gıdaya geçişti ve şimdilik bile ne versem öyle kabızlık falan yaşamıyor. Malum zaten her şeyi aşırı püreli yediği için. Ama şimdilik patates falan vereceğim için sırf patates birazcık zeytinyağı ekliyorum ki kabız olmasın. Biz şimdi yine evden çıktık bu arada. Kısa bir Migros'a girdik. Ensar bir türlü evde uyumadı. Arabaya biraz alıştı şu an. Bebek arabasında falan uyumasını seviyor. Şimdi biz de burada bir pazar var. Nazilli Pazarı. İşte ıvır zıvır takı makı satılıyor. Oraya geldik. Umarım sesim geliyordur bu arada. Bir de bu aralar bir çikolataya taktım. Bitter çikolata. Bu Eti'nin bitterini Antep fıstıklı o kadar güzel oluyor ki hemen hemen her gün bundan yiyorum. Şimdi biraz pazarı gezeceğiz. Sonra geri eve geçeriz.
Yani daha yüksek fiyatlı hiçbir şey yok.
Şimdi bu arada Dilber anneye de çiğ köfte tepsisi aldım. Kendisi çok güzel çiğ köfte yapıyor ve her zaman yazık bizlere hep yapmak istiyor ve normal tepside yapıyor ve normal tepside de acayip zor. Şimdi ona özel çiğ köfte tepsisi aldım. Sürpriz olacak. <laughs> Nasıl bir sürpriz ama hemen göstereyim bilmeyenler için. Çiğ köfte tepsisi böyle içi pıtırlı oluyor. Bulgurun hani böyle pişmesi, ezilmesi için. Şimdi burada gördüm, hemen bir orta boyunu aldım. Artık çiğ köfte yaparken daha kolaylaşır işi. Bu arada fena bir sıcaklık var halen. Gerçekten kaç haftadır buradayız ama bu havaya alışamadım. Annem şu an kızartma tenceresi bakıyor bu arada. Biz Türkiye'de sık sık kızartma tüketiyoruz bu arada. Serin yoğurtla çok iyi oluyor. Şimdi onun için bir kızartma tenceresi bakıyor. İnce, daha çok ısınan filan. Bu arada kendime kolye aldım şimdi. Önden biri yapıyordu. Çok hoşuma gitti böyle. Zaten hep görüyordum, aklımda da kalmıştı. İnşallah Ensar koparmazsa bu yazı bundan çıkaracağım. 4,5 evet. Evet arkadaşlar, şu an kapının önüne çıktım. Ensar yine bir türlü uyumuyor. Askıya taktım ve şimdi uyuyakaldı. Gerçekten çok sıcak. Gölgelerde dolaşmaya çalışıyorum ama gölgeler bile şu an güneş sıcak. Neyse ki şimdi uyudu. Onun için içeri geçeceğim. Direkt yatağıma yatıracağım. Ben de biraz dinleneceğim. Büyük ihtimal bu video 2 günlük bir video olur. Bugün ve yarını kapsayan ve bavul hazırlıkları ve dönüşümüz yine bir video olur. Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden merhaba. <laughs> Sizi dün galiba en son Ensar'ı dışarıda uyuturken bırakmıştım. Ondan sonra zaten uyudu, etti, kalktı. Bu arada uyandırmam lazımdı. Çünkü bayağı geç yatırdığım için hemen yani yarım saat uyuyup geri kaldırmam lazımdı. Yoksa akşam uykusuna geçiş biraz zor olurdu diye. Sonra akşam tekrar yatırdım. Yani dün öyle bir şeyler daha yapmadık. Şimdi kalktık bu arada erkenden hemen denize gidiyoruz. Bugün hafta sonu olduğu için bir de son günümüz artık. Dedik son kez bir denize gidelim. Ensar da bayağıdır denize gitmedi. Geleli sadece 3 kere falan gittik galiba denize, 3-4 kere. Ensar'la hani havuz daha basit oluyor diye daha çok burada kalıyoruz. İşte bir maniküre gideceğim bu arada. Sonra bir terzi işim var, onu alacağım. Dün bırakmıştık zaten beraber. O işlerimizi halledeceğiz. Ondan sonra zaten artık valiz hazırlamaya başlayacağız. Değil mi? Yarın valizlerimizi hazırlayacağız. <laughs> Gülüyor. Hadi bir bap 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 de. Hadi.
Konuşmaya başladı artık. Bağırıyor. Yani konuşmaya derken böyle ağzından bir şeyler çıkarıyor. Evet, şimdi denize gidiyoruz diye Ensar'a bütün mayo giydireceğim yine. Ne kadar biraz bronzlaşmış olsa bile deniz suyu yakmasın, değil mi? Sen orada beni bekliyorsun. Bir tane mayo alıyoruz Ensar'a. Evet, bir tane üst alalım, ne olur ne olmaz. Güneş kremin orada, ıslak mendil. Evet arkadaşlar, biz şimdi denize geldik. Yine sessiz <laughs> konuşuyorum. Artık malum çocukluyuz. Çünkü Ensar uyudu. Gelir gelmez hemen bir denize girdik bu arada. Bu sefer kucağımda girdim simitsiz. Ve direkt kucağımda uyuyakaldı. Niye, yani nasıl olduysa. Bu aralar zaten sallanmayı pek sevmiyor kendisi. Daha çok böyle kendisi uyumasını daha çok seviyor. Büyük ihtimal içine doğdu eğitime başlayacağız diye. Ondan mı bilmiyorum. Neyse hemen girdik çıktık. Şimdi hemen size kısa Ensar'ı da göstereyim. O da uyuyakaldı. Böyle bir tane ağacın gölgesinde yer bulduk ve burada şu an kendisi uyuyor. Soyundurdum hemen, havluya sarıp burada uyuyor. Deniz kenarımız da böyle bu arada. Kuşadası'nın. Biz şu an böyle biraz bir tık sakin yerine geldik. Çocuklu da olduğumuz için. Sakin olan yer bile baya baya kalabalık. Ve nasıl diyeyim size, bugün bir de hafta sonu ya, cumartesi. Bugün bir de hemen hemen günlerden en iyi sıcak günleri bir, yani hemen hemen en sıcak günlerden biri olacakmış. 41-42 derece gösteriyor. Onun için yani bugün yanacağız. Neyse ben de hemen zaten kremlerimi falan sürdüm. Şimdi biraz sonra güneşleneceğim. Ve bugün planımız gerçekten denizde olmak. Maniküre gideceğim. Sonra terzideki eşyalarımı alacağım. Bugün yani bütün işlerimizi hallediyoruz. Çünkü yarınki video yeni bir video olacak. Yarın tekrar bir başka video çekeceğim. O da bavul hazırlıkları, işte ev toparlama, öyle şeyler olacak. Ensar! Şimdi denizden geldik. Ensar'ı yıkadım. Aşağıda uyuyor. Bu arada fena yandık bugün. Yani belli oluyor mu şu an kameradan bilmiyorum ama kıpkırmızı oldum. 5 dakika güneşleneyim dedim. Acayip yanmışım. Allah'tan Ensar'da bir şey yok.
Biz şimdi kısa bir parka geldik bu arada. Ay fena yanmışım ya. Çok kötü yanmışım. Neyse bir kısa hemen bunu parka getirdim. Biraz hava ortalık falan serinledi. Evet. Şimdi yemek yiyeceğiz değil mi? Evet. Biz uyuduk uyandık. Evet. Bu arada sizi en son galiba denizde bıraktım herhalde. Veya denizden gelince mi bıraktım? O civar, o öyle bir şeydi. Şimdi biz bu arada tekrardan yani bu uyudu uyandı Ensar. Ben de uyumuşum bu arada. Deniz çarptı herhalde. Şimdi çıktık yukarı tarafta bizim hemen mahallede Soğucak Mahallesi'nde çok güzel bir pide restoranı var. Ev yemekleri var, pide falan da yapıyorlar. Oraya geldik. Siparişimizi verdik. Gelene kadar dedim Ensar'ı buradaki parkta biraz bir sallayayım. Öyle yani saç baş yine aşırı dağılığız. Yani bu havaya göre ancak bu saç kurtarıyor şu an. Anne topuzu değil mi? Değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi evden çıktım. Ensar da uyudu. Annem hemen kısa ona bakacak. Ben de hemen işlerimi halletmeye çıktım. Biliyorsunuz son günlerimiz. Hemen bir terziye gideceğim. Terziden sonra hemen bir maniküre gideceğim. Manikürlerimi yaptıracağım. Ondan sonra direkt eve geleceğim. Evet, bu büyük ihtimalle manikürden sonra zaten bu videoyu da kapatırım. Evet arkadaşlar, şimdi arabaya bindim, eve geçiyorum. Manikürümü yaptırdım, çok güzel oldu ama oje yaptırmadım. Çünkü bayağı kırıklardı ve en son protez tırnak yaptırdığımda üstündeki tabakaları tam iyi temizleyemediler. Çok fena acıdı. İyi bir yere yaptırmamışım, onu fark ettim. Şimdiki abla da aynısını söyledi. Oje sürersek çok böyle pütürlü olur, dalgalı olur dedi. Onun için bir tık daha uzayıp çıkması lazım. Ondan sonra oje sürülecek. Şimdi dediğim gibi terzilik eşyamızı aldık, manikürümüzü bitirdik. Hemen eve geçiyorum. Bu videoyu da burada kapatayım diyorum. Umarım beni severek izliyorsunuzdur ve severek takip ediyorsunuzdur. Kanalıma halen abone olmadıysanız lütfen abone olun. Beğeni bırakıp ve yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.